Zıkkım çıksın be! Ay kollarım koptu be, bu ev iki ayda temizlenmez ha! Ay.
Kocan nerede?
Kocam da çıksın! Sözde bakkala gitti, bunca işi başıma yıktı!
Hırsızlar! Apartmanın temizlik malzemelerini ne hakla kullanıyorsunuz?
Ne bağırıyorsun Zafer Bey? Kullandıksa yerine koyarız!
Sus kız! Cevap verme! Polise teslim edeceğim sizi! Böyle böyle gidiyor apartmanın paraları! Kıpırdamayın! Yürü bakayım! Hadi!
Nerede kaldın lan, başım tuttu.
Suçüstü yakaladım alçak! Apartmanın malzemelerini çalarsın ha, hırsız! O ne ulan?
Sigara.
Sen mi içiyorsun?
Yok bayım, Latife Hanım aldı.
Ha, geldin mi Seyit Efendi?
Geldim hanımefendi. Buyurun.
Sağ ol. Bir dakika Seyit Efendi. Al şunu.
Aman Latife Hanım vermeyin! Vazifesi eşek gibi gidecek! Bahşişi kaldırdım!
Ne? Bahşiş kalktı mı?
Ay anam, bana bir şey oluyor!
Bayıldı kadıncağız.
Bayılır tabi. Gücüne gitti. Kız Hacer! Hacer ne oldu sana? Kendine gel. Şşt, şu!
Aa, ne oldu ayol?
Kaç gündür vardı bunda şey.
Doktor evinde mi acaba?
Benim karı çok ince ruhludur, böyle laf kaldırmaz. Hacer, Hacerciğim!
Geveseliği bırak da kaldır!
Doktora, doktora çabuk götürün!
Karıya bir şey olursa dava edeceğim vallahi. Kaldır ulan ananı!
Kabını çok açıyorsun ama bazen, babam sinirleniyor.
Bizim konuştuğumuzu biliyorlar mı?
Hmm, ablam biliyor.
Hmm, hmm, duymayan kaldı mı?
Ne oldu, bir şey mi oldu acaba? Bir yerden mi düşmüş?
Bizde bir sesler var, bir dakika.
Hı?
Memurun ortanca kızı doktorun oğluyla balkonda kırıştırıyor. Sen de anca tıkın. Mart kedileri gibi, hiç böylesini görmemiştim. Tövbe yarabbim!
Ne olmuş?
Seyit Efendi'nin karısı hastalanmış, babama getirdiler.
Vah yazık!
Aa, nesi varmış evladım?
Nesi varmış?
İçeride doktor bakıyor.
Sabahtan akşama kadar ayakları sudan çıkmıyor ki.
Köylü, bakmaz bunlar kendilerine.
Doğru vallahi, bir ayakkabı bile almazlar.
Acımayın efendim, para bu çarıklılarda.
Geçen ay iki çift ayakkabı ver.
Yanlış vermeyin efendim, giymez bunlar. Biriktiriyorlar. Daha demin yakaladım, apartmanın malzemelerini çalmış.
Ayol bir bardak su içirseydiniz kıza, açlıktan bayılmıştır. Bu namussuz Seyit lokmalarını sayıyor vallahi.
Ne oldu sana kız? Başın mı döndü? He?
Hadi sen biraz dışarıya çık bakalım.
Benim zararım yok size.
Çık dedim.
Karımın orasını burasını elleme, bak doktor bozuşuruz.
<laughs> Vay hödük vay! <laughs>
Gülme, bizde adet öyledir.
Çık canım, aa!
Bir şey yok canım. Doktor bey kıçından iğne yapacak.
Aman iyi, merak edilecek bir şey yokmuş demek.
Bunlara bir şey olmaz.
Herkes buradayken söyleyeyim. Bu herife bahşiş vermek yok bundan sonra.
Katiyen olmaz. Elini vicdanına koy ya.
Sus! Cevap verme! Mahalleyi yoluyorsun. Karısı yandaki apartmanda çalışıyor, oğlu karşıda. Doyma gözü!
Ben günde elli bin defa alışverişe gidemem ki.
Eşek gibi gidersin! Eğer gitmezsen, bak herkesin önünde söylüyorum, kovdururum seni bu apartmandan!
Gel bakalım Seyit Efendi.
Nasıl oldun kız? Hı?
Müjde, üçüncü geliyor.
Ne, üçüncü mü? Tam zamanını buldu. Gırtlağa kadar borcum var.
Üç aylık hem de.
Vay anasını! Neden bana söylemedin kız?
Aman! Yüzünü gördüğün mü var?
Görmüyorsun da nereden oldu bu çocuk? Çarparım ha! Hay Allah cezanı versin! Karının üzerine ceketimizi alsak hamile kalıyor ya!
Beni dinle şimdi. Çok dikkatli olmanız gerek. Çocuk düşebilir.
Allah korusun.
Çalıştırma karını. Ağır iş yapamaz.
Sen ne diyorsun doktor bey? Çalışmazsa yandık.
Münasebet de yok ha!
Ne?
Hmm. Sık dişini biraz ulan, tehlikeli işte.
Bağ üstüne sıkarım.
Bak, istersen alayım çocuğu.
Yok canım, durup dururken masraf çıkarma sen de.
Eh, o zaman dikkat!
İnşallah erkek olur. Şu karşıdaki inşaata da onu kapıcı yaparım. <laughs>
Hacer hamileymiş. Eh, başka işleri yok ki. El alem üçüncüyü sıraya koydu, siz hala başlayamadınız.
Aa, aşk olsun Makbule teyze!
Siz vakit bulamıyorsunuz kızım, kocanın evde oturduğu yok ki.
Ah ah, kaderim böyleymiş!
Ne zaman dönüyor Almanya'dan?
Haftaya!
Übeyt Bey'in kiracıları geldi.
Kadın pek güzel!
Ay, çok kasılıyor karı, kendini beğenmişin biri.
Ne iş yapıyormuş kocası?
Gizliymiş, benden duymuş olma. Adamı yakından görmesem çatlarım.
Seyit!
Ne?
Bana bir vodka! Ulan Seyit, kapı kapandı be! Bende de anahtar yok. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben ne yapacağını, sok parmağını aç! Allah Allah!
Seyit, şu çöpümü döküver.
Hangi elimle dökeceğim?
Aa, bu da burnundan kıl aldırmıyor artık, albaya söylemezsem!
Bir de selam söyle.
Hoş!
Kendi başını ye.
Kusura bakmayın. Hoş geldiniz komiser bey.
Hoş bulduk efendim. Ne diyor Seyit Efendi?
Vallahi benden duymadım. Bu karı her şeyi duyar. Hiçbir şey saklanmaz bu karıdan. Karı karı değil ki, haber ajansı.
Bir daha bu eve gelemezsin, hasır yiyici tembel herif! üç yüz puan bile tutturamadın.
Zafer içeri gir! Ne olur!
Sen karışma hanım, boyuna bosuna bakmadan Marlboro içiyor hergele!
Ölümü gör Zafer, yapma!
Hep senin başının altından çıkıyor bunlar, sen de defolup gideceksin bu apartmandan!
Hadi, hadi içeri gir ne olursun!
Kabak gene bizim başımıza patladı, Allah Allah!
Sen verir misin Seyit Efendi'nin parasını?
Ha tabii. Bu temizlik için.
Alırız canım, ne acelesi var?
Olmaz öyle şey. Bu da taşıma için.
Beni mahcup ediyorsunuz vallahi.
Aa, almazsan darılırım. Al şu...
Canım ne yaptık ki, vazifemiz?
Hatırım.
Ya öyle mi? Çok teşekkür ederim. Güle güle oturun.
Birazdan çağırırsam gelir misin Seyit Efendi?
Ne zaman emrederseniz hanımefendi.
Bir şeyler aldıracağım da.
Derhal.
Teşekkür ederim.
Gel buraya eşek herif! Bahşiş aldın ha?
O kadar yük taşıdım ben.
Ver o parayı bana!
Niye vereyim?
Sana ver o parayı bana diyorum!
Katiyen vermem, benim hakkım. İbrahim, tut şu parayı oğlum!
Sana dur diyorum! Çok fena olacak! Ver o parayı! Ver!
Ölürüm de vermem. Yağma yok.
Yakalayın! Yakalayın şunu!
İbrahim ver parayı oğlum.
Ah, seni de kendisine benzetti! Buraya gel! Buraya gel diyorum sana!
Gitme lan Seyit, gitme!
Bahşiş değil bu. Kıçımızdan ter aktı bunu kazanana kadar.
Ben onu senden almasını bilirim. Bunu senin burnundan fitil fitil getireceğim.
Sana vereceğime yerim daha iyi.
Yaşa! Yaşa Seyit! Yaşa!